Ya sen ne yiyorsun Arya? Armut mu yiyorsun sen? Armut mu?
Baba.
Dişin mi kırıldı?
Baba bak.
E tamam, armutun bir tane mi o şey fide veren yeri armutun. Sapı var, fide veren yeri var. Bak bu armutun fide veren yeri. Bak şurası, gel göstereyim bak. Bak bak. Bak bak. Armutların burada. Bak burada sapının olduğu yer vardır. Bir de burada böyle bak fide veren yeri vardır. Görüyor musun? O çiçek açar orası kızım. Onun için. Tamam mı? Senin nasıl gözün var, ağzın var, burnun var. O da öyle. <laughs> Armutçu. Armutçu. Ay saçlara bak. Saçlara bak. Dur çıkart bakayım. Saçlara bak. Çevir çevir çevir. Yüzünü çevir. Çevir bir de o tarafı. Bu öbür tarafı. Aman da aman aman da aman. Halan mı yaptı senin bu saçlarını ördü? Böyle böyle örelim o zaman, tamam mı arada? Olur mu? Az önce skuter'a bindik. Şimdi de güzel. Hem salıncağa bineceğiz hem patene bineceğiz. Tamam mı? Hepsine binelim mi?
Hı hı.
Anlaştık mı?
Evet.
Çok güzel olacak değil mi? Biraz su
Babaanne yanımızda yok.
Biraz su içelim mi?
Hı hı.
Peki. O zaman çok seviyorum seni.
Bay bay.
Bye bye.